Hashatun ailesinden herkese merhabalar. Merakla beklenen video geldi. Bugünkü ürünüm taşlı şal. Gördüğünüz gibi önünde ufak bir taş detayı var. İki yanlarında da iki bağcığı var. Likralı, esnek ve sendi bir kumaştır. Arkadan tek seferde bağlayıp kullanabileceğiniz bir model. Hazır bir üründür. İki yan şalları da oldukça uzundur. Bu şekilde isterseniz salaş kullanabilirsiniz. İsterseniz de tek taraflı kullanabilirsiniz. İsterseniz de iki bağcığını, iki şalını arkaya asıp da kullanabilirsiniz. Üç modelde de kullanabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Her açıdan göstereyim. Gördüğünüz gibi öncelikle boyun bölgenizi, iki omuz detaylarınızı ve ensenizi rahatlıkla kapatabilecek bir uzunluktadır. on dört rengimiz mevcut. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.